Selam YouTube. Lucky Block serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Oğuz'la Ömer var.
Selamlar.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Merhabalar, papağanın ne güzelmiş senin öyle yeşil yeşil. Evet, map'imiz yine aynı. Lucky Block'larımız farklı bu sefer. Bu Lucky Block'larda çok daha farklı eşyalarımız var. Çok daha farklı boss'larımız var. Bunların hepsini göreceğiz. Daha sonrasında yine bunları topladıktan sonra arenaya gideceğiz. Arenada kapışacağız. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Burada ne yapıyorlar? Papağan çiftliği yapmışlar. Hazır mıyız? Hadi 3,
Hazırız.
Hazırız. Let's go.
2, 1, go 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 go. Mavi bende.
Hoppa.
Hemen başlıyorum. Bu ne ya? Değişik bir şey çıktı. Obsidyenler falan. Aa, oğlum ne oluyor orada?
Anam, anam.
<laughs> Orası full lava döndü.
Ben buradan nasıl geçeceğim?
Demirler. Abi yapacak bir şey yok. Bir yolunu bul. Aa, değişik lucky block çıktı. Dur ona da bakacağız. En son bakacağım ona. Bu ne? Duke Ore çıktı. Tamam.
Senin haritadan geçiyorum. Helal et. Geçemiyorum çünkü.
Aa, tamam yapacağım.
Heh.
Vallahi baltam var. Dalarım. Baltam var, pis dalarım. Burada ne oluyor? İksir mi yapacağım abi? Başka bir şey. Güzel bir şey istiyorum. Zırh istiyorum. Ekipman istiyorum. Abi gazlar maslar geldi.
<chuckles> Geldi galiba.
Gazlar falan geldi. Kaçın buradan. Gaz falan var şu an. Abi dur ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Hop bunu aldık. Aa güzel. Bu sağlam bir şeye benziyor. Oo güzel kılıç çıktı galiba. Tamam. Tamam. Şu an çok iyi gidiyoruz bu arada. Sizde nasıl durumlar? Ben bayağı iyiyim şu an.
Valla ben bir şeyi katlayıp duruyorum.
Oğlum
Bakalım ne zamana kadar katlanacak.
beni tepeye ışınladı. Oğlum kör mör olduk. Ne oluyor?
Herkesi kör yap.
Tepeye ışınlandık, kör olduk, bir şeyler oldu. O zaman dur. Bir kill çekelim, bir kendimize gelelim. Bir hemen geri gidelim oraya. Oradaki kalan lootlarımızı alalım. Aa, deve var mıydı oyunda ya? Deve var şu anda.
Evet, deve, oyunda var zaten deve.
Ha, ilk defa görüyorum.
Evet. O nasıl ilk defa?
Son sürümleri pek oynamadım ben ya.
Böyle oyunu bilmeyenlerle de yani.
O ne güzel bir şey çıktı.
Hop burada kalmıştık. Devam. Aa bak bu Lucky Block'tan tekrardan çıktı. Farklı bir Lucky Block verdi. Lucky Block'un içinden farklı bir Lucky Block. 3, 2, 1.
Allah ben nereye geldim ya?
Aa abi gene canavarlar bir şeyler geldi. Yaban domuzları. Hop şöyle dodge'ladık bunları. Devam. Abi sadece lav çıkıyor. Ne oluyor?
Çok tuzak geldi bana ya.
Aa evet, değişik bir tuzaklar geldi.
Ha.
Oo zırh geldi. Çok iyi. Hop burada bir elmamız var. Güzel. Aa Netherite Knight var. Şunun zırhı gelir mi? Tüh be gelmedi. Zırhı gelseydi güzeldi. Abi Lucky Block'un içinden Lucky Block çıkıyor bu arada.
Onları kırmak serbest olsun mu yoksa?
Ah.
Hiçbir fikrim yok. Güzel bir şey mi acaba? Bence kıralım. Bence deneyelim.
Ben çünkü onları koyup koyup kırıyordum yani o çıkanları.
Çünkü
Aynı lucky block.
tamam kıralım abi.
Ama şeyden dolayı öyle.
Aa lava düştüm. Lava düştüm. Öldüm. O zaman şöyle şu çıkanları bir şurada kıralım. Bakalım nasıl bir şeymiş.
Hiçbir şey çıkmadı. Abi bu ne?
Oo değişik bir kılıç verdi.
Onlar bana niye çıkmıyor ya?
Çıkar abi.
Aa bak bundan.
Nasip de varsa.
Oğlum tepe mepe attı beni. Bak bu sefer diğer Lucky Block'lardan daha güzel, daha farklı şeyler var.
Bu Lucky Block aralarında en iyisi.
Devam edelim abi. Ne verdin bize? Aa kazma verdi. Bak Endstone'dan falan eşyalar var. Çok değişik. Shulker geldi kaç. Shulker'la işimiz yok. Bu ne? Abi Shulker bana vurdu ya. Arkadaşlar Allah'a emanet. Ben gidiyorum. Bir hemen kill çektik, kendimize gelelim. Şu Shulker biraz sıkıntı oldu. Shulker'dan kaçmamız lazım. Şöyle o bize vurmadan kaçalım. Aa bak.
Sonsuza kadar şey çoğalıyor crafting table'da.
Bu neymiş? Aa bir sürü şey geldi.
Artık şöyle şu kadar var. <chuckles>
Sağ ol kardeşim. Ne bu? Ne işe yarıyor bu?
Hiçbir işe yaramıyor ki. Crafting table'a koy bak görürsün. Çoğalıyor sürekli.
Evet şimdi eşyaları topladık. Ben şunları bir hazırlayayım bakalım. Dur şurada bir yer var mı? Var. Şuradan bir hemen bakalım. Yani çok bir şeyimiz yok aslında. Kılıcımız güzel. Mesela pantolon falan hiçbir şey çıkmamış. Bu sefer pek iyi değiliz biz. Bu güzel bir şeye benziyor.
Abi şuradan şöyle bir alabilir miyim seni, kusura bakma da. Kendi yerine gider misin? Ama bak daha başlamadı da yani.
Benim yerimde de bu var. Çık abi yerimden. Oğuz çık yerimden.
Sen gel, sen gel benimkine.
Çıktım.
Çık abi yerimden.
Biz birlikte güzel şeyler yaparız.
Aa bak bu güzel bir şeye benziyor. Tamam bunu kullanalım. Bu güzel. Fakat bizde başka ekipman
Bunlar var zaten senin ya.
Ha bakayım.
parçaları yok.
Neyse. Abi boş ver ya.
Ha.
Şunu şöyle yapsak.
I-ıh. Gelsene bir.
Dur şu okları aldık. Tamam. Oğlum yine ne paylaşıyorsunuz aranızda ya?
Abi ben hiçbir şey anlamadım. Beni çağırıyor öteye.
Hadi abi herkes hazır mı? Hadi arenaya arenaya. Hadi go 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 go. Bunları kullan. Hop. Şunu da kullan. Tamam. Hadi. Hop. Aa iksir miksir kullanmış bu. Kaç. <laughs> Neredesin lan?
Bu kim lan yanlış?
Oğlum bu nasıl ya? Bak değişik bir ok atıyor bu. Uzak dur benden. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Oha uçuyorum lan ben.
Oğlum ne oluyor? <laughs> Oğuz sende ne değişik şeyler var ya. Hop Oğuz'u yendik.
Ah! Oğlum ya.
Hop sıra bunda. Gel buraya gel. Bir oradayım bir burada. Bir oradayım bir burada. Hadi bakalım.
Benim golem ne işe yarıyor? Benim golem ne işe yarıyor?
Abi senin golem takılıyor. <laughs> Çok kolay bir kapışmanın daha sonuna geldik.
Ulan arkadaş ya.
O zaman sıradaki turumuza geçelim.
Vur bakayım, crit at.
Hadi hazır mıyız? Yeni tura başlıyoruz. 3, 2, 1, go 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 go.
Başlat.
Ya da bu sefer şuradan başlayacağım.
Hadi bu sefer daha güzel eşyalar istiyorum. Abi kafama örs düştü ya. Daha güzel eşyalar istiyorum diye.
Ya, low.
Kör olduk.
<chuckles> Benim yüzümden <chuckles> biraz Evet, boş
Bazıları boş çıkıyor değil mi?
Yo.
geliyor. Abi bayağı bak daha
3, 2, 1. Abi canavarlar bir şeyler, kör oldum. Bir şeyler oldu bana şu anda. Hop şunu alalım. Şu körlükten kurtulmak istiyorum ama. Şu körlük gitmediği için bir effect clear çektik.
Oy. Abi nasıl?
Şimdi burada ne? Güzel. Bu güzel. O elmaslar da geldi. Güzel. İyiyiz. 3 tane çıktı bir tanesinden. Hop kıralım onları da. Aa, World Edit baltası çıktı. Ne yapacağım abi ben şimdi? Bunu mu kullanacağım?
Onu kullanma kanka. Onu kullanma.
Aa, Reach ne ya? Reach 2. Ben size uzaktan mı vurabiliyorum acaba?
Abi deneme.
Aa, Redstone Sword diye bir şey var. Sanırım bu aktif ediyor. Vurduğumuz zaman da Redstone tarzı bir şey yapıyor. Emin değilim. Neyse bakarız ona. Şimdilik 5 vuruyor. Hop buradan bir gem daha çıktı.
A! Garip bir şey çıktı lan.
Demirlerimiz var. Ben güzel bir zırh istiyorum ya. Bana zırh ver. Zırh lazım. Bu neymiş? Demirci şablonu. Tamam. Abi inek minek bunlarla işimiz yok. Bize güzel şeyler. Güzel şeyler istiyorum. Oh tamam işte bu. Bu ne abi? Değişik bir blok çıktı. Bu ne veriyor? Sizde nasıl durumlar? Sizde neler çıktı?
Covid-19'u kullanmıyoruz değil mi?
Abi bu hiçbir şey yok ya, bu ne?
Covid'i kullanma ya. Evet bana da abi, güzel bir şeyler çıktı bana ama tam emin değilim ya. Abi şu körlük olmasa çok güzel olacak.
Sildim herkesten ya.
Tamam güzel. Onu iyi yaptın. Onu yap lütfen. Şimdi buradan yine bir bloğumuz çıktı. Abi güzel bir şeyler istiyorum ya. İnek istemiyorum mesela.
Bana hiç kılıç çıkmadı ya.
Aa değişik bir lucky block çıktı. Açalım bunu da. Yıldırım düştü. Bundan. Aa. Neymiş bu? Regen 5 veriyor. Tamam. Abi pickle var şu anda elimde. Ve 7 vuruyor. Hasarı da güzel. Bu neymiş? Değişik bir şey verdi ama kıramıyoruz. Kazma bulursak bakalım ona.
Ya.
Boş.
Elmas.
Ay! Abo!
Aa, 3 tane daha verdi.
O ne lan?
Abi şu körlük çıkmasın ya.
Kör ettik.
Çalışıyor ya.
3 tane daha lucky block çıktı.
Belediye çalışıyor.
Evet, güzel çalışıyorsun. Helal olsun. Şimdi bunlardan güzel şeyler çıktı.
Bu ne? Reach ne?
Bu ne abi? Evet, Reach bana da geldi. Ama gitti.
Ne işe yarıyor?
Şey yapıyor sanırım. Daha uzaktan vurabiliyorsun. Tam emin olmamakla beraber.
Güzel. Bana güzel bir kılıç vermedi sadece. Onun harici çoğu şeyi verdi. Şimdi şöyle bir bakalım.
Hiçbir şeyim yok. Çok iyi.
Evet benim de ya.
Bari set olalım.
Evet abi bu sefer çok iyi değiliz. Yani çok güzel eşyalarımız çıkmadı. En azından kalkanımız var. Arbalet falan var. Şunlar var. Yani şunlarla bir şeyler yapabiliriz belki. Bunlardan şöyle alsak. Bir pickle'ımız var. Bak bu pickle'ın verdiği özellik güzel bir şeye benziyor.
Birisine mavi kristal çıkmış mıdır ya?
Aa takas yok dedik.
Watergem mi? Yapacak bir şey yok.
Craft yapıyoruz.
Çok iyi değiliz ekipmanlar ama.
Craft.
Covid-19 asam var.
Ekipmanlarımız... Ha şunlar güzel. Şunlarla en azından bir set yapalım şöyle de. Demir olacağına elmas olsun.
Girelim.
Abi herkes hazırsa girelim hadi.
Ben girdim.
3, 2, 1.
Şu ne işe yarıyordu bir bakacağım şuna.
Go.
Geliyorum abi.
Dur dur dur.
Aa dur bir şey oldu. Bak bunlar kesin bana bir olay yapıyor.
Lan! Hayır!
Geldim. Hop selamünaleyküm. Bir vurdum kaçtım. Hop. Aa ne? Wither çıkardı. Aa Wither benden uzak tut. Ben gidiyorum. Hop şöyle <laughs> kaçıyorum. Hop şöyle arbaleti çektim. Hop kafadan bir tane vurdum. Oo bir şeyler yiyor bu. Ben de yerim. Sadece sende mi var? Oha senin 44 canın var şu anda. Gel buraya gel. Hop. Bu kaç vuruyor acaba? Abi Oğuz ne yapıyor şu anda? Bak bizi izliyor bu. Gel buraya gel.
Ya ok.
Sen ne yapıyorsun? Gel buraya gel. Sen nereye? Bu da bana vuruyor bak oradan. Hop şunları kullandım. Bu yine bir şeyler yedi bak.
Abi bunun canı hala daha full ya.
Abi beni bırakır mısın artık şu? <laughs> Oğuz'la uğraşsana biraz.
Nerede o?
Bunların ikisi de...
Yok. Sen...
Ya ben... Abi size yumurta atarım bak. Ya Oğuz. Oğuz gel buraya Oğuz.
<chuckles> Hadi görüşürüz.
Şu Oğuz'a sinir oldum.
<chuckles>
Gel gel şu Oğuz'u alalım.
Tamam gel gel gel.
Bu.
Niye beni alıyorsunuz?
Ne yapıyorsun lan? Oğlum beni bir bırak. Gel buraya Oğuz gel. Oğlum Oğuz havada uçuyor şu anda. <laughs> Oğuz ne yapıyorsun sen?
<chuckles>
Ne buldun abi sen? Nasıl o kadar uçuyorsun havada?
Ah be, kendimi öldürdüm ya, neyse.
Aa! Abi birisi aramızdan ayrıldı bir tanesi.
Suyu koyama
Kendi kendine kıydı.
Zaten hasarım da yok ki, kılıç vurmuyor.
Bu ne abi? Aa bunda değişik bir kılıç var.
Abi hasar çok düşük ya.
Benimkinin de ölüyorum dur. Hayır.
Bu ne lan, bulanıklık falan her şeyi veriyor ya.
Ben galiba kaçtım.
İki can hadi bir kalp.
Görüşürüz abi.
<laughs>
<laughs> Benim çok kötüydü ya. Ben size neyle saldırdım biliyor musun?
Ya bak, benim elimdeki iyi de zırhım kötü. Direnç 3 veriyor kalıcı olarak.
Abi asit çekiciyle saldırdım size.
Bende de ekstrem
Abi.
Baksana şuna.
var işte.
Hasar vurmuyor ki. Bu bölümlük bu kadar olsun. Yorumlara tavsiyelerinizi bekliyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.